Merhaba arkadaşlar, diğer bir video ile karşınızdayız. Ben Ahmed Mahmud KOCAMAN. Bugünkü deneyimizin adı dans eden üzümler. Deneyimizdeki malzemelerin boş bir bardak, bir tane su dolu bardak, bir tane soda ve bir kase kuru yemiş kullanacağız. Öncelik şimdi gazın ne kadar gaz bazenleri güçlü, bazenleri biraz güçsüz olabilir. Şimdi deneyimize hazırsanız başlayalım. Bu kuru üzümleri ilk önce suyun içine atıyorum. Bu kuru üzümler suyun içine gitti. Yüzmedi. Şimdi bu sodayı buraya, bu bardağa döküyorum. Üzümleri de sodanın içine atıyorum. Bakın bu arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu bardakta üzümler batmış halde suyun altında durarken bu üzümler sanki dans ediyor gibi suyun üstünde duruyorlar. Gaz baloncukları tıpkı bir simit gibi kuru üzümleri dışarıya itiyor. Dışarıya ittiğinde bu gaz kabarcıkları havaya karışıyor ve üzümler tekrar bardağın dibine iniyor. Bardağın dibine indiğinde gaz kabarcıklarına tekrar kapılıyorlar ve yukarıya çıkıyorlar. Bu olay sodanın gaz kabarcıklarının bitene kadar devam ediyor. Bakın şu an arkadaşlar üzümlerimiz dans ediyor. Buradaki üzümler de hala suyun altındalar. Ya arkadaşlar bakın bu üzüm burada asılı kalmış. Bu videomuz da bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.